Üstadım, Mustafa Kemal Paşa'nın İngiliz Büyükelçisi Sir Lorraine'in memleketin idaresini vermek istemesi bahsi doğru mudur? Olur mu? Bunu bilseydim getirirdim. Double Diploma isimli bir hatırattır. Double Diploma. orijinali bende var. Double Diploma. Hasta yatağında, Dolmabahçe Sarayı'nda. Benden sonra sen reisi cumhur ol demiş. O da ben İngiliz'im nasıl olur olmaz falan dediyse de ona çare buluruz demiş. Laf anlatamadım diyor. Bu adamın hatıratında, hatırat aşağıda bende. Hatta o sayfaları, hatırat bütünüyle bundan değil ya, bu bir bahiste bir yerde de bunu anlatıyor. Bunun e, orijinalini, ve o kısma ait orijinalin tercümesini ben aşağıda çok gençlere verdim merak edenlere. Kaldı ki bu iddia kitabın ilk çıktığı 68 yıllarında New York Times'ta haber oldu. Adamımız Türkiye'nin idarecisi olmayı nasıl reddetti başlığı altında? O gazete makalesinin de orijinali bende var. Onda Londra'da arşivden aldım. O makale New York Times'da çıktıktan sonra Türkiye'de çeşitli Kemalist gazetelerde buna cevap verildi. Bu yalandır, iftiradır bilmem nedir. Bu makaleler de benim arşivimde. İsteyene bunları da gösterebilirim. Mustafa Kemal dosyasını açtım mı bunların hepsi çıkar. Efendiler ben hiçbir şeyi kendim vicdanen kani olmadan ve delillendirmeden söylemedim ve yazmadım. Burada tereddüdü olan aşağıda bana müracaat etsin kitabı da göstereyim. New York Times'a göstereyim. Tercümesinde fotokopisini vereyim. Orijinalde vereyim. Daha ne diyeyim? İnanmayan inanmasın. Peygamberi gören, mucizeyi gören de inanmayan olmadı mı? Herkesi inandırmaya mecbur değiliz. Biz delilimizi ortaya koyarız, iddiamızı ortaya koyarız, delilimizi gösteririz, ondan sonra bizden vebal gider. Mustafa Kemal herhalde o anda şuuru bozuktu. Çünkü bir İngiliz elçisi Türkiye'de nasıl reisi cumhur olur? Akıl alır bir şey değil. Ama şuur altı boşalması olabilir. Çünkü o da kendisini bir İngiliz valisi gibi düşünüyordu. Onların direktifiyle yürüyordu demekti bu yani. Bu, bu psikolojik tahlili gereken bir şeydir. Benim işim değil. Başka bir sual sor.